Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. üç Eylül tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son değişiklikleri kalem kalem paylaştık. Sadece bir iki marka kaldı arkadaşlar. Onlar da açıklanır açıklanmaz merakınızı gidereceğiz ve paylaşacağız. Ve O D D'nin raporları açıklandı arkadaşlar. Ve O D D'nin raporlarına baktığımız zaman Haziran ayından beri satış adetlerindeki düşüş grafiği devam ediyor. Geçen ay doksan dört bin ticari oto, e, ticari ve otomobil doksan dört bin satış vardı. Bu ay doksan bine geriledi arkadaşlar. Haziran ayından sonra Temmuz ayında doksan dört, Ağustos ayında da doksan bine geriledi arkadaşlar. Satışların gerilediğini görüyoruz. Ve açıkçası burada fiyatların artması ve buna benzer tabii ki durumlar etki edecektir ama şöyle bir şey var arkadaşlar. E, bundan birkaç ay önceye kadar yedi bin adetleri zorlayan Çinli Chery arkadaşlar artık satış grafiği üç bin altı yüz, çünkü rakamlar artık normal Avrupalı ile yarışır hale geldi. Son vergi düzenlemesi ve buna benzer durumlardan sonra artık Chery'nin rekabetçi fiyatı ortadan kalkıyor ve Volkswagen'de yine beş bin seviyelerinde eski krallar, eski tahtın sahipleri geri geldi arkadaşlar. Renault sekiz bin altı yüz adetle birinci, altı bin adetle de yine Fiat ikinci sırada geliyor arkadaşlar. En çok tercih edilen yine S U V kategorisi oldu arkadaşlar. S U V e, tahtı bırakmıyor. Pazarın yüzde seksen yedisini zaten A, B ve C segmenti araçlar oluşturuyor. Bu artık e, standart bir durum aldı. yüzde elli beş S U V kategorisi yine satışta lider arkadaşlar. yüzde yirmi altı ile akabinde sedan geliyor ve hatchback'te yüzde on yedilik bir pay. Benzinli motor tip, yani motor tiplerine bakacak olursak da arkadaşlar benzinli otomobil satışları da üç yüz seksen sekiz bin adetle yüzde altmış dörtlük pay, hibrit yüzde on beşlik pay, dizel yüzde on birlik pay, elektrikli de bir azalma var arkadaşlar. Geçen ay elektrikli üçüncü sıradaydı. Bu sefer hibritle dizel biraz da artış göstermiş oluyor. Son durum böyle arkadaşlar. Yani özellikle Haziran'dan sonra Temmuz ve Ağustos ayında satış adetleri biraz aşağı seyir aldığını görüyoruz ama fiyatlar yukarı seyir alıyor. Ve tabii ki bayilere gittiğiniz zaman mutlaka indirim oluyor çünkü rekabet var arkadaşlar. İlerleyen günlerde bakalım ivme ne tarafa doğru şekil alacak, ne tarafa doğru ilerleyecek, biz zaten takipçisi olup sizinle an ve an paylaşıyor olacağız. Kanalımızı takip edin, detaylardan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.